Susuyorum. Zamanın ötesinde bir suskunluk. Bu kentin yarı baygın caddeleri, ezilmiş kaldırımları arasında gecenin en ayazından bir soğuk. Tam göğsümde patlıyor. Alnında ay ışığı içtiğim sevgili. Çam kokulu ormanların gülüşlerine bıraktım seni. Sen yaktığın ateşin göğe yükselen kıvılcımlarıyla yıldızlara dokunsana benim için. Dokunsana! Susuyorum. Dünyanın tam orta yerinde aşk için ağlıyorum. Oysa biliyorum. Halim bir çocuğun oyuncağına ağladığı kadar mahcup, bir yetimin ağladığı kadar garip. Miladı geçmiş bir aşkın küllerini topluyorum. Avuçlarımdan kayıyor, yetmiyor gücüm, bağırıyorum. Sessiz çığlığa karışıyor her hecem. Savruluyorum. Bir vapur kalkıyor içimden, bir martı kanat çırpıyor. Kasırgalar patlıyor kirpiklerimde, köşeye sıkışıyor yalnızlığım. Benle başlayan ve biten tüm anları siliyorum. Susuyorum. Ve sen sevgili, gözlerinle terk ettiğin yerde beni arıyorsun. Biliyorum. Yüzün deli rüzgarlarda savruluyor. Dudaklarında tanıdık bir ıslık, hüzünlerden kayıklar yapıyorsun. Yarım kalmış bir şiirin son hecesinde aşk için ağlıyorsun.